Dördüncü Çakra Tarot'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben platonikler için beni beğenen, yorum yapan, abone olan arkadaşlarım için niyetlerimi alarak sordum. Platonikler için hayatındaki, aklındaki kişi ne durumdaymış, durumu nasılmış, nasıl hareket etmemiz gerekiyormuş? Bunlarla ilgili kartlarımdan bilgi almaya çalıştım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu anki durumlarını, ne yaşıyorlar, hayatlarında neler geçiyor, bunlarla ilgili sorular sordum. Daha sonra da e, duygusal alanda ne gibi durumlar gerçekleşebilir kendisiyle ilgili. Sonrasında biz nasıl hareket etmemiz gerekiyor, adım atmamız gerekiyor mu, ne yapmamız gerekiyor, bununla ilgili bilgi almak istedim. Enerji kartlarımdan da şu anki enerjilerini aldım. Ee, bayağı bir kart açtım arkadaşlar. Onun içinde önceden dedim fazla yine böyle bir bir saate yakın neredeyse yorum yapıyorum. Bir an önce kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatmak için sizlere bu şekilde yaptım arkadaşlar ve açılımımı yaptım. Şimdi beni takip eden, beğenen, izleyen, yor-, e, abone olan arkadaşım için soruyorum kartlarıma diye niyetimi aldım arkadaşlar. Şimdi beni izleyen platonikler için. Şimdi akıllarında şu andaki e, aklındaki kişi arkadaşım böyle kalp acısı yaşıyor. Bir ya e, aklındaki kişinin hayatındaki biriyle alakalı, şöyle göstereyim. Biriyle alakalı bir bitiş olmuş diyebilirim. E, kalp acısı çekiyor. Ya kendi e, yaptığı aldatma durumundan dolayı da olabilir. Ya da karşı tarafın yaptığı bir aldatma durumundan dolayı da olabilir. Böyle biraz gece hayatı, arkadaş ortamı falan derken e, ya böyle birisi kendisini aldatmış zamanında, belki e, yakın bir zamanda da olabilir, onu söyleyeyim. E, bir aldatma durumu olmuş ve bundan dolayı da acı çekiyor. Kendisi de aldatmış olabilir. Sonucunda bir ayrılık, bir acı yaşanmış gibi görünüyor. Neden yaşanmış? Şöyle göstereyim. Tamamen e, kaderin getirdiği, olması gereken, yani olması gerekiyormuş bu durumun. Kaderin getirdiği bir e, olay yaşadığı e, bu durum.
Ve ayrılmışlar bu kişiyle. Belki bu kişi e, karmik bir sevgilisi de olabilirmiş yani. E, bazı dersler çıkarmış olabilir bu kişiden. Yani bu kader çarkı biraz karmik ilişkileri de gösterebilir. Karma, belli bir karması varmış. Belki bu karma ile ilgili birbirlerini tanımaları ve yaşamaları gerekiyormuş. Şu anda dağılmış durumda, yani e, duyguları kendisi dağılmış durumda ve bu yıkılan durumu, yani psikolojik olarak yıkıldığı bu durumu derlemek, toplamak için kendini e, düzeltmeye çalışıyor. Böyle önüne olan durumları, yaşadığı şeyleri koymuş. Derin derin düşünüyor diyebilirim. Kendini bir an önce bu durumdan kurtarmak istiyor ve e, şu anda tamamen kendini mutlu, huzurlu hissedebileceği bir alana doğru yönelmek istiyor. Belki bir yer, bir şehir değişikliği, bir ülke değişikliği de düşünüyor, düşünüyor olabilir. Ya da bulunduğu alandan artık rahatsız ve bu alandan, bu durumdan çıkmak istiyor. Bu aklınızdaki kişi arkadaşlar. Net, keskin kararlar almış. Bu aklında yani şu an geçmişte ya da yaşadığı kişiyle alakalı sınırlarını çizmiş. Birbirlerine karşı yapmaları, ödemeleri gereken durumlar bitmiş diyebilirim. Şu anda da hayata karşı eli kolu bağlı, tamamen kurban psikolojisinde kötü duygular hissediyor ve kurban psikolojisinde hissediyor bu kişi. Karşısında şöyle göstereyim. Şu an hayatında olan kişi bir kılıç kraliçesi diyebilirim. Tamamen böyle net adımlarla net kararlar verebilen, kendi de değnek kralı çıkmış canlarım. Yani birbirlerinden farklı aslında iki insan. Birbirlerine de ya karşıdaki kişi ya kendisi bir takım yanlışlar yapmış. Bunların bedelini de ödemişler ve şu anda tamamen eli kolu bağlı, o kişiyle alakasını kesmiş. Geçmişteki e, günleri arada bir düşünüyor olabilir. Geçmişte yaşadığı durumları düşünüyor olabilir.
Belki bu kişinin bir çocuğu da olabilir, aklınızdaki kişinin, ya da karşı tarafın bir çocuğu da olabilir. Yani bunu da söyleyeyim. Tamamen bağlarını koparmış, kendini bir seviyeden başka bir seviyeye şöyle e, bu düşünceleri de kafasında yok ederek huzurlu, mutlu, güzel bir dönem içerisine sokmak için uğraşma çalışmalarına başlamış. Bir döngüden başka bir döngüye geçebilmek için çabalayan, şöyle mutlu, huzurlu bir hayata kavuşmak için uğraşıyor ve tamamen aklındaki kötü duygu ve düşünceleri kafasından silmeye çalışıyor. Geçmişini de silmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Yani geçmişini bitirip tamamen yeni güzel bir evreye geçmek ve tamamen bir döngüyü kapatıp başka bir döngüye geçmek istiyor. <clears throat> Dünya kartı çıkmış. Şöyle göstereyim. Dünya kartı aslında güzel bir e, karttır arkadaşlar. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Yani e, ilahi bir durumdan dolayı e, bir durumu bırakıp başka bir duruma geçme evresinde. Yani döngüyü bitirmesi gerekiyor arkadaşlar. Bir döngüyü bitirip başka bir döngüye geçmesi gerekiyor bu kişinin. Bunu da kendisi biliyor ve bunun için uğraşacak gibi görünüyor. Ama artık hayatındaki bazı şeyleri tamamen düzgün, güzel bir şekilde ilerletip bundan sonraki durumlara dikkat etmeye çalışacak. Bunun için de kaygılı ve e, bir takım böyle ilişkilere karşı ön yargılı tavırları olabilir diyeyim. Kılıç yedilisi çıkmış. Şöyle göstereyim. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Yani bundan sonraki evrelerde daha dikkatli, gerçekten ne istediğini düşünerek dikkatli bir şekilde hayatını düzene sokmak istiyor. Ve burada diyor ki arkadaşlar, değneklerin onlusu, Nemrut misali kendinin alevlerinden kurtul. Aslında Geçmişte yaşadığı şeylerden dolayı hayatına giren çıkan ya da e, sadece duygusal alanda değil de normal e, hayatında da e, birçok şeyden etkilenmiş ve kendini e, dışarıya karşı korumak için böyle bir e, zorluk enerjisine, e, kötü duygular, işte geçmişe dair işte e, bir şeylerin kötü olabileceğini düşünerek hareket etme ve kendinin aslında kötü e, iç dünyası ile alakalı şeyleri tamamen bitirip keskin olarak karar verip hayatını değiştirerek kalbini düzgün, temiz bir şekilde açması gerekiyor. Kılıçların padişahı çıkmış. Şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak. Yani bu aslında yaşadığı durumlara sevinmesi gerekiyor. Olmadığına, yani bu kişiyle devam etmediğine sevinmesi gerekiyor. Belki daha da kötü şeyler yaşayabilirdi. İlahi olarak bir şekilde böyle kader çarkıyla duruma el atılmış, ayrılmış ve şu anki halini aslında sevinmesi gerekiyor. Ve yakında kalbinin yeni aşklara, yeni sevgilere, yeni güzelliklere açılacağı görünüyor. Elif sevinir. Böyle yaptığı zaman yani e, aslında olması gerektiği için bir takım durumların olduğuna sevinip düzgün bir şekilde yeni hayata, yeni aşklara kendini açarsa şayet olacak şey arkadaşlar, değneklerin süvarisi Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir demiş. Ne olacak? İstediği şeyler aslında gerçekten hayatına güzel şeylerin gireceği ve güzel şeyler yaşayacağı görünüyor. Burada da tekrar başka bir tarot kartımla baktım. Ee, bir takım şeyleri kafasında mahkeme ediyor bu kişi. Eğer belki de gerçek bir mahkemede olabilir. Belki e, hayatında evli olduğu kişi aldatmış ya da bu o, bu kişi o kişiyi aldatmış olabilir. Bununla alakalı olarak da bir mahkeme durumu olabilir. Bunu da gözünüzün önünde bulundurun. Öyle değilse de, e, evli değilse de hayatında yaşadığı şeyleri mahkeme edecek.
Kader çarkıyla da tamamen kaderini, e, kaderin eli olduğuna karar verip düzgün bir şekilde e, bu belki karmalarını da ödemiş olacak. Bir dönem böyle çölde kendini sevgisiz, aşksız, işte sorunlu, e, negatif düşünceler içerisinde hissetse de hayatına tekrar ışık, güzel günler geleceği görünüyor. Platonikler için baktığım için arkadaşlar şimdi bu durumu, karşı tarafın durumunu söylüyorum. Burada su beşlisi çıkmış. Su beşlisi arkadaşlar hayalleri, aslında hayallerinin olduğunu ve güzel şeyler yaşamak istediğini hem duygusal alanda hem e, nasıl diyeyim <clears throat> duygusal alanda düzgün bir şekilde ilerlemek istediği halde sorunlardan dolayı her şeyi bırakıp tamamen hayallerine doğru emin adımlarla ilerlemek, bir yol almak ve istediği, e, aklına gelen, sevdiği düzgün bir alana geçme enerjisi içinde. Bu gene araba kartıdır arkadaşlar. Aynı durum. Burada çıkan araba kartı. Düzgün bir şekilde hayatını düzene koyup istediği yerde, istediği şekilde düzgün bir şekilde yeni bir hayat, yeni bir kafayla hayata dönmek istiyor. Şu an tamamen ruha yönelmiş. Yani e, böyle nasıl diyeyim, ilahiye yönelmiş, kendini düzeltmeye, arındırmaya çalışan bir kişilik. Şimdi burada dedim ki arkadaşlar, e, sizin herhangi bir adım atmanız gerekiyor mu? Ya da bu kişiyle e, bir adım atsanız şu anda ne olur diye sordu. Burada sizi kupa kraliçesi, yani çok aşık bir insan olarak çıkardı. Bu kişiler geçmişte yaşadığı kötü durumlarla ilgili birileriyle savaşmışlar. Bu savaşın da kazananı olmamış diyebilirim. Yani iki tarafta yılmış, mutsuz, kötü duygular içerisinde. Ve siz şu anda e, tam bu iki durumun burada da keskin kararlarla hayatını tamamen değiştirmek, düzene koymak evresi içerisinde bu kişi. Bu kişi arkadaşlar. Sizin de bu durumda Kupa kraliçesi gibi sevgi dolu, e, güzel, huzurlu, mutlu bir şekilde beklemeniz gerekiyor bu kişileri. Aslında geleceğe yönelik eğer hayatınızda bir şey olursa böyle bir tamamlanma, mutlu aile yuvası, ileriye yönelik duygular, düşünceler, büyük bir aile, şöyle göstereyim. Çok güzel bir tamamlanma olma ihtimali var. Ama sizin şu anda adım atmamanız gerekiyor ya da herhangi bir girişimde bulunmamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü niye? Bu kişilerin tamamen kendini, kafasını temizleyip çevresindeki kötü durum ve olaylardan uzaklaşması, kendini sıfırlaması, temize çekmesi gerekiyor. Yani bu geçmişte yaşadığı şeylerden kafasını arındırması ve sağaltması gerekiyor diyebilirim. Ve güce gelmesi gerekiyor. Kendini güce getirdikten sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Güce gelmesi gerekiyor bu kişilerin. Ve kafasını tamamen sıfırlaması gerekiyor. Onun için de bir süreye ihtiyacı var. Eğer böyle olursa sizle kalıcı, kalıcı güzel adımlar için size böyle tılsım prensi olarak, yani kalıcı güzel birliktelik olarak geleceği görünüyor canlarım. Onu söyleyeyim. Burada demiş ki, şimdi tabii <clears throat> hayal kırıklığı arkadaşlar, beklentilerin boşa çıkması, kendini kendi kontrolünü dışında bir sonucun getirdiği üzüntüler. Yani şu anki durumların ruh halleri, duyguları bu kişilerin. Yanılsama, bazı gerçeklerin e, sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe. Şu anki duygu ve hisleri bunlar arkadaşlar. Affetmek, hoş görmek, bağışlamak. Yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkalarının size acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendisini affetmek. Yani bu kişiler hayatında olup bitenleri tamamen affedip, kendini de affedip aslında yanılsamalar yaşamışlar bu kişiyle arasında olan durumlarla ilgili ve Gerçekten bağlı olacakları, gerçek duygular hissedecekleri bir ilişki için e, istekte bulunuyorlar. Yani böyle bir ilişkiyi hayatlarına getirmek istiyorlar. Çünkü niye? Hayal kırıklığı, yanılsama arkadaşlar. Kendini affedemiyormuş. Yani e, ya da karşısındaki kişiyle alakalı durumları niye ben bu şekilde e, davrandım, niye o insan hayatıma girdi diye belki çok sorguluyor ve e, kendini böyle bağışlama enerjileri içerisine girecek. Sadakat, bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyete verilen sözler, bağlılık yeminim. Yani gerçekten böyle bağlılık yemini içerisinde sadakat dolu bir ilişki yaşamak istiyor aslında. Enerjisini okuyayım arkadaşlar. Şu anki enerjisi neymiş? Şöyle gösteriyorum. Lilith çıkmış arkadaşlar. Bilinç altındaki korkular, karanlık yanlarımız, bastırılmış intikam duygusu, gizli arzular. O kadar çok kötü şeyler yaşamış ki bilinç altında şu an korkuları var ve karanlık yanlarıyla yüzleşiyor bu kişiler. Ee, aslında belki intikam duyguları var, bu kişiyle alakalı olabilir ya da hayatında yaşadığı durumlarla alakalı. Aslında güzel duygular, kendi gizli arzuları var, istediği, yapmak istediği şeyler var. Ama şu an kana, karanlık enerjiler içinde bilinçaltı korkuları var. Şimdi e, bir durumdan çıktığı için geçmişte ya da yakın zamanda bu durumu tamamen temizlemesi gerekiyor gibi görünüyor. Ve gelecek ilişkiye karşı bir takım korkular geliştirmiş. Ve bu korkuları ona ileride sorun çıkartacak olabilir arkadaşlar. Bunun için sizin ne yapmanız gerekiyor? Sabır çıkmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sabır. Aceleden kaçınmak, sabır ile sınanmak, sabretmeyi deneyimlemek ve öğrenmek. Sabredin arkadaşlar. Yani direkt e, yakın bir zamanda bir araya gelmeyi düşünmeyin. Çünkü bu kişiler tamamen kafasını temizleyip geçmişteki sorunlarından kafasını e, temiz bir hale getirip güce gelmesi gerekiyor ki gerçek aşkı hayatına sokabilsin ve böyle e, tamamen birleşebilsin. Bir tamamlanma, güzel bir tamamlanma sağlanabilsin. Mukadderat çıkmış arkadaşlar.
Alın yazısında var olan kaderin getirdikleri yazgıdan kaçamamak. Yani kaderin getirdiği durumlar söz konusu. Bir an önce güzel bir şekilde devam etmek gerekiyor hayata. Bunun için de sıfırlanması gerekiyor dediğim gibi. Mukadderat arkadaşlar. Yani başına gelen şeyler mukadderatmış ve muhtemelen bir karması var. Temizlemesi gerekiyormuş bu kişilerin. Kısmet, bolluk, bereket, hızlı değişimler, maddi kazanç ve rızk. Ee, bir yükselişe geçeceği, maddi olarak güzel şeyler yaşayacağı bir dönem olacak. Bolluk, bereket ve hızlı bir şekilde maddi rızk ve kazanç, kazançlar içerisine girecek görünüyor. Dostluk çıkmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İyi geldiğini düşündüğün birinden yardım almak, manevi destek, derdini paylaşacak birine ihtiyaç duymak demiş. Bu kişilere arkadaş, dost gibi yaklaşma ihtimaliniz yüksek. Ve eğer bu şekilde dostluk enerjisi içerisinde yaklaşırsanız, ama hemen değil, bu kendini sıfırladıktan sonra arkadaşlar, bu sıfırlama enerjisi de size söyleyeyim arkadaşlar, e, bu yaz aylarına denk geliyor. Yani Mayıs'tan itibaren e, Mayıs-Haziran tarihlerinde canlarım, Mayıs-Haziran tarihlerinden itibaren e, siz bir şekilde belki bir karşılaşma, bir araya gelme e, ya da görüşme gibi bir şeyler yaparsanız şayet böyle bir ihtimal görünüyor. Eğer yaparsanız e, ve arkadaş gibi yaklaşırsanız başarılı olabileceğiniz görünüyor arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kişilerin kendini tamamlayıp bir takım şeyleri düzeltmesi e, Mart ve şey pardon Mayıs ve Haziran tarihlerinde e, kafalarını yavaş yavaş temizleme, işte bir evreden başka bir evreye geçme dönemine girecekler. Ve kendilerini tamamen sıfırlamaları Temmuz ve Ağustos ayında olacak diyebilirim. Yani siz e, Mayıs ve e, Ağustos'a kadarki dönemde belki bir araya gelme ihtimaliniz olabilir. Ve eğer arkadaş enerjisiyle yaklaşırsınız, başarıya ulaşacağınız çıkmış arkadaşlar.
Buradan herkese sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Hepinizi öpüyorum buradan. İnşallah sizlere e, güzel şeyler verebilmişimdir arkadaşlar diyeyim. En güzel enerjilerim üstünüzde olsun. İnşallah en güzel enerjilerimle size aydınlatabilmişimdir. Işık olabilmişimdir arkadaşlar diyorum. Buradan herkesi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada yine tabii hatırlatmamı yapayım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız da çok memnun olurum. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.